Hayırlı akşamlar. YouTube'cu yine başladı. Zilin sesini duydunuz. Burası da bizim Panayır yoludur. Sanki bedava bir şey dağıtıyorlarmış gibi. Şu akına bak. Tabii ki şu anda Cemile ablam beni görmüyor ama ben Cemile ablamı görüyorum. Bak şu giden Cemile ablam. O beni görmüyor. Pamuk şekerini almış eline. Bak arkasından da gidiyorum. Beni fark etmiyor. Şu giden Cemile ablam. O beni görmedi ama. Elindeki pamuk şekeri de göstereyim şöyle. <laughs> Daha sonra bunu <laughs> Tuğba Mustafa Başçetin'e Mustafa Kozanoğlu'na atar. Ablam Panayır'dan gelmiş gidiyor. Beni görmedi. Ben de gözükmek istemiyorum kendisine çünkü beni niye gelmiyorsun diye doğru eve kadar getirir. Evet, şu anda gerisin geri döndüm Panayır yoluna. Şurada bir satıcı var, biliyor musunuz? Bu satıcı kim biliyor musunuz? Bu satıcı aslında din öğretmeni, din kültür öğretmeni. Kültür nereden çıktı ya? Din öğretmeni, matematik İmam Hatip öğretmeni. Ama bak satış yapıyor, üzüm satıyor. Bak görüyorsun, bak üzüm. Bu Yalak köyünden.
Verdin mi 10 milyon?
10 milyon verdim.
Bak.
Bir iki daha ver.
Yok yok vallahi. Koy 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 koy. Koy koy koy. Yeni yeni yeni. Yeni.
Abi kestane kaç lira?
Neymiş?
Tamam.
Ne adamı?
Kestane kaç lira?
Kestane 20 liraydı, 18 yaptım onu da. Hadi 18 lira.
Bak bu da bir gizli çekimdir. Adam tabii çekim yaptığını görmüyor. <coughs> Kusura bakmayın. <coughs> Boğazım <laughs> yayını kesmek zorunda kalabilirim.